9 Mayıs 2019 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle Gary Douglas'ın Kutsanmış Olasılıklar kitabından bir bölüm paylaşmak istiyorum. Dane ve ben bir zamanlar insanların bir gecelik konaklama için 2000 dolar ödedikleri bir otele gittik. Yer muhteşemdi ve insanlar golf, tenis ve sıcak küvet için gelmişti. Misafirler paralarıyla bir şey yaratmakla değil, sadece orada kalma gücüne sahip olduklarını göstermekle ilgileniyorlardı. Ne yazık ki, orada çok fazla ortalama ve çok az mutlu insan vardı. Oysaki güzel olan bir yerde mutlu olunmalıydı. Ancak değillerdi. Eğer bu kadar para harcıyorlarsa en azından bunu harcadıklarından dolayı mutlu olunmalıydı. Bir gece akşam yemeğinde Dane ve ben belirli bir çeşit şarabın son şişesini sipariş ettik. Salonda bulunan kimi konuklar da aynı şarabı sipariş ettiler ancak garson bizi göstererek üzgünüm. Son şişemi oradaki iki beyefendiye sattım dedi. Sizinle paylaşacağız dedim. Ve yarım şişe şarap onlara gönderdik. Bana hemen faturayı bölüşelim dediler. Bense hayır size veriyorum. O bir hediye dedim. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz demek yerine o zaman biz de sana yarım bir şişe şarap vereceğiz dediler. Bu almayan bir enerjiydi. Sadece kendilerine verilen şeye ihtiyaç duymadıklarını kanıtlamakla ilgilendiler. Böylece teşekkür etmeleri gerekmeyecekti. Ne kadar zengin olduklarını göstermek istediler. Oysa bu varlıklı olmak değildi. Varlıklı olmak ruhun cömertliğine sahiptir. Şarabımızı Restorandaki insanlarla paylaşırken onlardan bir şey almaya çalışmadım. Sahip olduğum şeyi paylaşıyordum. Ancak onlar hediyemizi alma ya da paylaşma konusuyla ilgilenmiyorlardı. Evet arkadaşlar. Kaçınız hayatta alan enerjidesiniz? Peki şimdi size hediyeleri almaya Kabul etmeye hazır olmadığınızda hayattan da ödüller alamayacağınızı söylesem, kendinizi çabaladığınız, arzu ettiğiniz, hatta hak ettiğinizi düşündüğünüz şartlara kavuşamamış hissediyor musunuz? Lütfen o noktada kendinize bu soruyu sorun. Ben alan enerjide miyim? Peki kaçınız verme enerjisinde'siniz? Kimilerinizin başına geliyordur. Birine çok değer verdim ama o bana değer vermedi. Peki karşınızdaki insan gerçekten sizden almak istiyor muydu? Belki de siz sizden bir şey almak istemeyen bir insana emek ettiniz. Bu sadece enerjinizi sevginizi tüketmenize neden olacaktır. Aynen plastik bir çiçeği sulamak gibi. Arkadaşlar, karşınızdaki insanın sizden herhangi bir şey alabileceğini varsaymayın. Almak istemeyen veya ilgilenmeyen insanlara bir şeyler yapmaya veya insanlara bir şeyler vermeye çalışmak boşuna bir çaba olacaktır. Vermek kadar almak, almak kadar vermek de doğaldır. Her ikisi dengede olduğunda hayatta mutlu olabilirsiniz. Sürekli veren taraf veya sürekli alan tarafsanız orada sıkıntılar yaşamaya da devam edersiniz. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.